Merhaba, merhaba. Gabi Noctis'ten herkese merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Diyarlar arası notlar kısmında Cyberpunk iki bin yetmiş yediye yeni başlayacaklar için aklımda olanları rehber niteliğinde sizlere söylemek istiyorum. Umarım faydalı olur. Haydi bakalım diyorum. Beğenin, yorumunu eksik etme. Desteğin benim için önemli diyorum. Haydi bakalım. Şimdi dostlar, ee, oyunun şöyle yapalım. Ve bu arada da <laughs> en hızlı arabamız da burada. En hızlı arabayı da aldık. En hızlı arabamızın da ee, bir dakika yanlış bir şey söylemeyeyim. Caliburn. Hı, en hızlı arabamız bu. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi e, oyununda en hızlı araç diye geçiyor. Tabii ki de Bruce Wayne, Karanlık Şövalye. Onun yani Batman'in e, konteynerında. Batman de biliyorsunuz Bruce Wayne'de hızlı araç tutkunu. O şekilde bağlamışlar. Güzel bir ayrıntı, güzel bir bağlama. Çok da keyifli. Burada kaldık. Şimdi dostlarım, menüye bastığımız zaman ilk olarak şunu söylemek istiyorum ben size. Ee, üretimle başlayayım. Bakın üretim dediğim an, tamam mı? Bu üretim dediğim anda bu kısımları yapmak için de şurada karakter, e, özellikleri var. İşte zeka, serikanlık, teknik kabiliyet, refleks, vücut. Burada mesela teknik kabiliyette üretim ve mühendislik kısımları var. Şimdi üretim kısımlarında usta işi, tamirci, parça parça işte gibi gibi ben de birçoğunu almışım almamışım. Yani üretimle ilgili ya da, e, bir şeyi üretmekle ilgili parçalamak, üretmek, işte bununla ilgili şu üretim kısmına yetenek ağacından sahip olmanız lazım. Sonrasında üretim kısmına da geldiğiniz zaman da bu arada şöyle bir şey var. Yani envanter dediğim zaman bizim loot, neden loot önemli oyunda? Loot yapın. Burada mesela loot yaptıktan sonra silahları isterseniz şuradaki mesela, e, şu kısımlar mesela takas noktaları var. Bu takas noktalarında loot yaptığınız her şeyi satabiliyorsun. Ekstra para kazanmanın bir yolu. Eğer ki takas noktasında sen satmak istemiyorsan, takas noktasında satmak istemiyorsan şu şekilde loot yaptığın, diyelim ki şu örnekte gösterelim. Hatta nerede? Ha şu. Mesela loot yaptın, takas noktasında satmak istemiyorsun. O yüzden direkt basılı tut. Yani sök olayı var. Bu şekilde parçalayabilirsin. Bu parçalama kısmı da üretimde senin ihtiyacın olacak. Şu anlamda. Diyelim ki şuradaki A yirmi iki B C A O diye bir silah var. Mesela bunda eksik olan parçalar var. İşte bütün silahları parçaladığın zaman şurada da mesela şunu oluşturabiliyorum ben mesela.
Mesela üret kısmı var. Bu şekilde o parçalamanın verdiği malzemenin çokluğuyla birlikte devasa e, silah e, oluşturabiliyorsun, üretebiliyorsun. Ama silah yerine de tabii ki kıyafet de aynı zamanda da şöyle söyleyeyim, e, siber e, hackleme anlamında da kısa devredir bilmem ne. Mesela onları da oluşturabiliyorsun. O da şu siber sayarlar diye geçiyor. Modifiyeler mesela kısa devre ya da aşırı ısıt, bunları da üretebiliyorsun. Yani üretim kısmında parçalamak güzel. İstersen parçalarsın, üretim kısmında malzeme elde edersin. Ya da parçalamak yerine takas noktalarından para elde edersin. Ama ben parçalayın derim. E, para elde etmenin yolu bunun silahları lootladıktan sonra satmak değil. Bunları parçalayın, buradan üretiminizi yapın. Şimdi ürettiğin bir silahı geliştirme kısmı da çok önemli. Bu da aslında baktığınız zaman şurada mesela silahım var, dul bırakan. Silahın ismi dul bırakan. Mesela bu silah tamam geliştir seçeneği neden var? Çünkü benim şuradaki elimdeki malzemelerin tamlığından ya da fazlalığından. Bu da e, benim her silah söktüğümden, parçaladığımdan kaynaklanıyor. Ve de loot yaptığımdan kaynaklanıyor. Bu şekilde geliştirebilirsiniz. Bu gelişim bu arada çok çok önemli. Yani bir e, tekte indirmek var ya da üç dört atışta indirmek var. Silahın şuradaki dereceleri çok önemli. Bak onu da söyleyeyim ben size. Mesela silahlar ilkten aldığın zamanda da işte bak mesela bunu geliştirebilirim. üç yüz altmış üçten üç yüz yetmiş altı. Çok güzel. Bu şekilde geliştirebiliriz. Yani üretim ve geliştirme kısmı bence oyunun en zevkli kısmı. Loot yaptığınız silahları, herhangi bir şey ya da farklı mevzuları e, şey yapabilirsiniz. E, burada üretebilirsiniz. Ha, takas noktasına neleri satarsın? Ivır zıvırları satarsın. Yani silahın dışında e, loot yaptığın şeyleri satarsın. Takas kısmı da o şekilde. Oyunda e, para kasmanın hızlı bir yolunu size göstermeyeceğim. Çünkü hızlı bir yol diye bir şekli şemali ben çok sevmeyen biriyim. İşte bir yerde bug'a girersin, o bug'dan yararlanırsın ya da o olur, bu olur. Bu oyunun keyfini aldırtırır mı aldırır. O ki herkesin kendi görüşü. Ama oyunda hızlı para adı altında hızlı para, yani damlaya damlaya göl olur şeklinde dersen, nasıl kazanabilirim dersen, birinci olarak polis departmanı işleri. Yani şu polis departmanı haritadaki bu polis departmanı işlerinden güzel lootlar, bak loot çıkıyor, para çıkıyor ve saygınlık artıyor. Seviye de bu şekilde. En hızlı şekilde saygınlığın artmasını istiyorsan görevleri yapacaksın. Haritada polis departmanı görevleri de bu para kazanma konusunda çok çok iyi. Sonrasında tabii ki şöyle ana işler, Bunlar güzel. Ana işlerde seviye atlama, o su busu ama ek işler bunlar değil. Şu kısa süreli işler yok mu? Bakın şu kısa süreli işlerden de güzel para kazanırsınız. Onu da söyleyeyim ben size. Ve şöyle bir mevzu da var. Onu da söyleyeyim ben dostlar. Şuradaki mavi noktalar hızlı seyahat noktaları. Şimdi oyunu şu haritası aslında oyunda binek diyeyim ya da araç diyeyim. İşte R D'de oynarsın binek olur, Valhalla'da binek olur, bunda araç olur, motor olur, araba olur. Yani hızlı seyahat noktalarını çok fazla kullandığınız zaman, hele hele oyunun en başında, oyunu bitirmedik. Burada Cyberpunk dünyası çok canlı. Yani şurada gördüğümüz N C P D, yani Night City Police Departmanı görevleri var. Tamam görüyoruz ama burada gözükmeyen, haritada yol aldığınız zaman bir anda karşınıza çıkan bazı görevler de çıkıyor. Ekstra fa-, e, yan görev de alıyorsunuz. Ek bir görev de alıyorsunuz. Yani herhangi biri sizi yolda durduruyor mesela, oradan şey oluyor. Yani demek istediğim Witcher mantığındaki gibi. Yani olabildiğince hızlı yolculuk yapmayın derim. Hızlı yolculuk yap, yapınca çok şey kaçırırsınız. Çünkü, e, görev listesinde olmayan görevler de var. Bu hem seviye atlama, hem para kazanma, hem saygınlık anlamında da çok çok işinize yarar. Yarar. E, çok çok işinize yarar. Konuşamadım. Yani dostlar, e, ha bu arada şunu da söylemek isterim ben size. Üretim derken sadece si- silah da değil. Yani sadece silah değil, tamam silah var. Mesela e, katanam var, kesici silahlarım var. Yani bu üretim kısmında da e, zırh diyelim ya da üst baş diyelim neyse, bunu da yapabiliyorsun. Aynı zamanda da e, bu can barını yükselten e, can seçeneği şeklinde bunlar da var mesela. Mermi üretebiliyorsun. Sonrasında işte bomba üretebiliyorsun. Yani bu üretim olayı, bunlar da modifiye oluyor mesela silahlara. İşte silahlara nasıl modifiye oluyor? Onu da göstereyim ben. Mesela şurada modifiye olabilen var mıydı? Var mı bunun? Bunlarda modifiye yok, bir dakika. Ha, şunda var mesela. Mesela şurada modifiyeye girdiğin zaman şu silahı biz, ben ne yapmışım mesela? Hasarı yüzde dört arttırsın diye bir şey modifiye etmişim. Bu modifiye kısmında dürbün de olabiliyor. Mesela şurada ne var? Ateş hızını yüzde beş arttır şeklinde burada da modifiye yapabilirsin. Üretim kısmı sadece silahtan değil, üst baş anlamında da üretebilirsin. Bu arada parçala olayı da onlar için de geçerli. Onu da söyleyeyim ben size. Mesela bunları parçalamayayım.
Hatta şurada ben hiç par- hepsini parçalamışız ya. Allah Allah. Şunu çıkartayım bari. Şunu parçalayayım. kırk beş. Mesela bunları parçalayabiliyorsun. Bunları aynı şekilde üretebiliyorsun. Bizim V çıplak kaldı. Tamam V, bir dakika. Oo, güzel yakıştı. Aferin V. Demek istediğim üretim ve parçalama kısmı bütün silahtan tut üst baş, hızlı erişim, siper sayar, osu busu, yani üretim ve geliştirme, bu kısım çok keyifli. Dediğim gibi son kez de söyleyeyim. Loot yaptığınız silahları takas noktasından satabilirsiniz ama benim tercihim parçalama ve gelişim. Parçaladıktan sonra malzeme al. İstediğin, özel bulduğun, senin mesela keyifli oynadığın, şimdi her silah çok güzel ama herkesin karakter, karakteristik silahları var. Beğendiğin silah gelişimini hızlı yapmak istiyorsan parçala, gelişim olayını yap. Hızlı para konusunda da dediğim gibi e, hızlı seyahat yapma ve şu polis departmanı işlerini yap. Ve zaten e, bu polis departmanı işlerinden kırk saygınlığa hemen ulaşıyorsun. O kırk saygınlıkta da önceki videoda da söylediğim gibi oyunun en hızlı aracını alıyorsun. Şimdi şu kısımda da şunu söyleyeceğim. Karakter kısmında. Karakter kısmında olabildiğince bütün her şeye dengeli davranma derim. Oynanış tarzına göre. İşte gizlilik mi, hack, hack olayını seviyorsan, işte Watch Dogs, Watch Dogs Legion'da nasıldı hackleme olayı? Mesela hack olayını seviyorsan, ama hack olayı çoğu yerde lazım. Mesela kaba kuvvet, işte kapıları zorla açma. Mesela e, Night City açık dünyasında her aracı durdurup aracı alamıyordun, binemiyordun. Ne özellikler lazım da? İşte vücut kısmı, işte e, teknik kabiliyet. Bu teknik kabiliyet kapı kapıları açma. İşte kapı olayı var, mühendislik var. Yani bu özellikleri olabildiğince hepsine eşit dağıtırsan hiçbirine yetişemiyorsun. Sen oynanış tarzına göre şey yap derim. Mesela bu özelliklerin alt sekmesi de var. Yani reflekslerde tek elli tabanca, kesici, taarruz. Mesela vücutta biz ne yapmışız mesela? Vücutta gladyatör yapmışız. İşte dövüş şeyleri var. Görevleri var. Çelik yumruk yapmışız. Mesela şurada ne yapmışız? Tasmanya canavarı. Çatışma sırasında sağlık yenilenmesi yüzde yirmi daha çabuk başlar. Yani yenileme, sağlık yenilenmesi daha fazla başlar. Bu arada şey de çok güzel bak. O dipnotu da vereyim ben size. Buradaki silahlardaki e, modifiye kısmını demiştim ya. Bakın mesela şu modifiye kısmında bazı modifiye var. Şurada var mı?
Hatta ateş hızı, hasar, mesela mermi, şarjör değiştirme hızı. Bu çok önemli bir şey. Mesela pompalı ya da hani, e, tüfeklerde değiştirme hızını yaparsan hızlı bir şekilde hemen değiştiriyor ve burada o aksiyon sırasında, çatışma sırasında çok çok işine yarıyor. Dostlar yani aklımdakileri şimdilik tabii söylüyorum. Şu anda zaten devam ediyor seri. Ben de sizlerle birlikte öğreniyorum. Öğrendiklerimi sizlerle paylaşmak istedim. Ee, şuradaki skill ağacı diyeyim işte. Mesela zeka olayı var. Burada mesela biz sadece şunu açmışız. Derin uyku. Hızlı hack bölümünde de hacker rehberi. Mesela şunu açmışız. Ben hack olayını, bak benim tarzım şu, onu söyleyeyim. Çok gizlilik olayını sevmiyorum. Ya bu oyun için söyleyeyim. Ama kapı açacak, tamam mı? İstediği arabaya binecek. Ya da kapı açıp böyle hani, e, şeyi hackleme olayı, refleks ve vücut, yani bam bam aksiyon. Ya şu üç kısım benim için daha iyi. Zekaya çok gerek yok kardeşim ya. Serin kanlılık, o benim serin kanlılığım. Yani olabildiğince bunları geride tutuyorum ama bunlar da çok düşük değil. En önde şu üçü diyebilirim. Tabii bunlar herkes için değişir dostlar. Ee, ve şunu da söyleyeyim son olarak. Oyunda görevlerle ilgili onu da söyleyeyim. Genel itibariyle güzel bir şey oldu. Yani sizin için, ilk başlayacaklar için en azından bir fikir olmuş olur. Şimdi ana işler dediğim ana görevler belli bir hikaye anlamında hepsi güzelce gidiyor yani. Ek işler, bu ek işler dediğim gibi hızlı seyahat yapmadığın sürece yeni bölgeye giriyorsun. Orada, e, hiç beklemediğin görevler geliyor. Bir de şöyle bir şey var. Hızlı seyahat yapsan bile yeni bir bölgeye giriyorsun. Mesela atıyorum işte, e, burada Japon kentten geliyorsun da atıyorum buradasın işte. Pasifika'dasın. İşte Pasifika'ya girince bu Pasifika'daki hemen işverenler senin tabii ki namını duymuşlar. V, o iş bitirici, V bilmem ne. Hemen iş geliyor. Ek işle ilgili yan görev diyelim. C D Projekt Red'i biliyorsunuz. Witcher üçten de biliyoruz. Yan görevler tadından yenmez. Görev üstüne görev ve bayağı da çok keyifli görevler. Ee, kısa süreli işler ise şöyle söyleyeyim ben size.
Mesela ek işler, bazı yan görevler uzun sürüyor, bazıları kısa. Kısa süreli işler ise dediğim gibi yani haritada polis departmanı görevleri ve kısa süreli işlerle birlikte çok hızlı bir şekilde e, saygınlık, seviye ve para anlamında e, yüksel, yükselmenizi sağlar. Aynı zamanda da bu işin en büyük ana noktası da loot sevmek. Loot, loot, loot abi. Lootlayacaksın. Ne yapacaksın? Hemen ya satacaksın ya da parçalayacaksın. Parçaladıktan sonra da yeni, yeni silah üreteceksin. Ürettiğin senin keyifli, iyi bulduğun silah. Diyelim ben pompalı tüfek seviyorum. Onu geliştireceksin. Bu kısımlar sizde söylediğim gibi. Siber Psycho vakası, onu da söyleyeyim ben size dostlar. Siber Psycho vakası da şöyle bir şey. Polis departmanıyla ortak çalıştığımız Siber Psycho vakaları var. Bunlar da e, bunlar da siber donanım olayında şöyle söyleyeyim. Mesela siber donanımın e, affedersiniz e, nirvasan, nirvanasını çıkartan, yani fazla implant kullanan kişilerin belli bir şeyden sonra akıl dengesini ve sağlığını kaybetmesi siber psycho diye geçiyor. Haritada da bu siber psycho'lar şöyle var. E, mesela tehlikesi çok yüksek. Bazı siber psycho'lar var. Yani direkt hiçbir şey yapmadan direkt seni indiriyor. Bu da seviyenize göre e, görevler. Bu görevlerden de çok iyi para kalıyor ve bu görevler hepsi birer gerçekten aksiyon. Çok çok iyi. Hepsinin de güzel hikayeleri var. Yani o çipten çıkan e, dipnotları okursanız onlar da çok keyifli. Onu da söyleyeyim. E, sadece demiştim polis departmanı işlerini. Satın alınabilen araçlar da şöyle, size işverenler şunu söylüyor. Atıyorum diyor ki bak bu mesela yeni geldi. Size işveren işveren kişiler şunu söylüyor. Bak diyor V, yani elimde güzel bir araç var diyor. Düşünürsen burada. Haritada belli yerlerde gidip hemen aracın yanına ya da motorun yanına gidiyorsun. Ödemeni yapıyorsun, biniyorsun. Bu araçları kullanma, hangisini alıp almama konusunda sen bilirsin ama şöyle söyleyeyim. Zaten oyundan istediğin oyunu yani tam takır oynuyorsan her modeli alacak parayı buluyorsun. Onda hiç sıkıntı yok. Benim şu anki gözlem şu, şunu almaya çalışıyorum. Ama öncesinde şunu alacağım galiba. Hatta şu. Evet, öncesinde şunu almak istiyorum. Şu an elli, elli iki binde elli iki bin var. altı bin eksik. altı binde polis departmanı işlerini yapacağım. Her türlü toparlarız. Daire konusunda da şunu söyleyeyim. Bir tane daire kaldı almadığım. Bu da plaza. elli beş bin. Daire konusunda da şöyle izah edeyim dostlar. Oyunla ilgili olabildiğince gerçekten şu an spoilerlık bir muhabbet yok.
İlk defa oynayacak dostlarım için güzel bilgilendirme. Oyuna şurada başlıyoruz dostlar. Burada da satın alabilecek daire, dediğim gibi yine mesaj geliyor size, görev geliyor. Buradan dairelere gidiyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz, yerleşiyorsunuz. Her bir dairenin kendine has özellikleri var. Şimdi mesela bunlarla ilgili de, dairelerle ilgili ekstra bir video da yaparım. Hatta her daireyi tanıtan video da yaparım. Bu dairelerde şöyle bir tanesinde işte hepsinin farklı karakteristik özelliği var. O yüzden çeşitli yapmışlar ve çok da keyifli. Mesela Japon kentteki daire, buradaki daireyi çok seviyorum. Gitar ve rock müzik sevdiğimden dolayı. Orada gitar çalma olayı var. İşte daha kullanışlı, ufak ama çok kullanışlı. Şuradaki bir artı bir öğrenci evi tarzı bir yer. Çoğunlukla öğrenci evi dediğim. Bazı öğrenci evleri var. <laughs> Onları, onlar da ben bile oturamam. Ama genellikle bilirsiniz öğrenci evleri daha küçük olur. bir artı bir. Buradaki bizim başladığımız ev. Yani bu evlerin her, her birinin kendi karakteristik özelliği var. Ve keyifli. Onlarda da çok güzel böyle eylemde bulunabiliyorsun. İşte kahve yapabiliyorsun, gitar çalabiliyorsun. Ondan sonra bilardo, e, bilardo oynayabiliyorsun. Sonrasında atıyorum işte e, arcade, Atari, yani jetonlu o şeylerden oynayabiliyorsun. E, Zula odan var bilmem ne. Yani normal bildiğimiz bu daire ile başlıyoruz ama sonraki daireleri satın alın derim. Bunlar da çok keyifli. Bunlarla ilgili de her daire ile ilgili de bir video gelir. Onu da söyleyeyim. Sonrasında dostlar bu genel itibariyle bir bilgilendirme oldu. Ee, aklımda olan bir şey vardı. Ha, şu plaza kaldı işte. Bu plaza. Bu plazada bayağı bir üst segment. İşte elli beş bin. Bunlar satın alma değil aslında. Tek seferlik elli beş veriyorsun, kırk veriyorsun, on beş veriyorsun. Kiralıyorsun gibi gör. İşte bir senelik ya da altı aylık ya da üç aylık kiralıyorsun gibi gör. Ama ondan sonrasında da e, şöyle söyleyeyim, rahat rahat kullanabiliyorsun. Şu an en son aldığımız daire buydu. E, hatta şu videoyu çektikten sonra altıncı bölüm mü yayınlandı benim. E, bu Kara Duvar isimli bir bölüm var. Kara Duvar ve e, alt olayı. O e, canlı yayının sonunda almıştım bu daireyi. Çok keyifli bir daire. Manzarası on numara. Baya baya iyi. Sonrasında dostlar şunu da söyleyeyim ben size. E, bakın bunları kimse size söylemez. <laughs> Şaka bir yana da söyler söyler. Şurada mesajlar kısmı var ya. Bu mesajlar kısmında da etkileşime, yani etkileşime geçtiğiniz durumlar da var. Biri size mesaj atıyor mesela.
Bak mesela e, Clara Russell. Bu bizim sokak yarışlarını yaptığımız Afterlife'da çalışan barmen. Mesela özür demiş. Seni bu mevzulara bulaştırdığım için özür dilerim. Yanıt diyor, merak etme Clara. Bu uzak, bana uzak du- durayım diye fırsat tanıdın. Ben bu işe sonu sonu bilerek girdim. Evet. Yani bile bile e, hallettik. Bu şekilde de yanıt verebiliyorsun. Bak o da yanıt veriyor. Bu kısım da çok güzel. Buradan mesajlardan görev geliyor. Bazı görevleri tanımak için, e, tamamlamak için, bazı görevi tamamlamak için işe aldığınız kişiye mesaj yolluyorsunuz buradan. Bu da keyifli. Bilmem ki ya. Biraz suçlu hissetmeye başladım sanki. Aptalca işte. Geçmişi unutup önümüze bakma zamanı. Evet, önümüze bakalım. Burada da bakın e, oyun ilerliyor. Haklısın. Din de geçmiş takılı kalmayıp e, kalmayıp yoluma devam edeyim isterdi. Her şey için tekrardan sor. Kendine iyi bak. Bak canlı canlı burada bildiğim bir e, görevi bu e, Clara e, sokak yarışları görevini yapmıştık. Ve sonrasında bakın bu şekilde de tamamlandı. Yani dediğim gibi bu mesaj olayı sadece sana mesaj gönderiyor, kalıyor olayı değil. Burada yanıtla kısımları var. Çoğu işi bitirirsin, bitirmen para olayının dönmesi için de mesaj vermen gerekli. Onu söyleyeyim. Ee, mesajlar kısmı öyle. Günlük görevleri anlayın. Bu çiplerde loot yaptığımız çipler var mesela. Burada Witcher üçü oynayan dostlarım bilir. Burada çok güzel notlar var. Mesela dünya. Bu Cyberpunk dünyasıyla alakalı notlar var. Bakın hiçbirini okumamışım ben şu anda. Mesela savaş sonrası Amerika. Bu notlar var. Bu notları okuyabilirsin. Güzel notlar var. Bir de Cyber Psycho ile alakalı, yani belli bir görevi yaptıktan sonra lootladığın e, oradan çıkan çiplerin notları var. Mesela bir yan görev ya da atıyorum yan görev bile de haritadaki o polis teşkilatı olayında bile gittiğin zaman orada öldürülen birinin neden o duruma düştüğü ya da herhangi bir ufak da olsa bir hikaye olayı var. Çok da olsa bu çiplerde okumanızı tavsiye ederim. Tabii bunlar çok detay konular. Bunu meraklısı için söylüyoruz bunları. Ha, son olarak da şunu söyleyeyim. Tarot. Tarot'ta da burada tarot desteleri var. İşte dünya, atıyorum güneş, ay, asılan adam. Bu tarot da haritada şu şekilde gösteriliyor dostlarım. Bakın şunlar tarot kartları. Bunları topladıktan sonra e, Jack, yani Jack e, bizim Jack'i vardı oyunun başında, V'nin arkadaşı. Jack'in kız arkadaşı Misty var. O görevi de göstereyim ben size. Tarot kartlarını topladıktan sonra da Misty'ye Misty'ye kartları götüreceğiz. İtirazım var. Günahkar. Abi nerede bu? Yani Misty'ye biz o kartları toplayacağız ve götüreceğiz. Bu arada Misty'ye kartları götürmeden önce de de şey var. Belli olaylar sonrasında gittiğin zaman e, diyaloğa girdin mi kendince şey yapıyor. Sana tarot bakayım mı diyor. Ve tarot bakıyor. Bu kartları da topladıktan sonra ne olacak onu bilmiyorum. Kısa süreli işler. Allah Allah. Vardı o görev ya. Aa, gözükmedi. Her neyse. Yani demek istediğim o. Bu arada Wakako'yu severim. Wakako'nun görevleri. Bak bir tane görev vermiş. Kaplan ve Akbaba. Kumarhaneye gir. Güzel güzel. Oyun akıyor dostlar. Oyun canlı. Güzel bir oyun. Hareketli. Dediğim gibi dünyasında kaybolursunuz. Ancak hızlı yolculuğu ne zaman yapın derim. Oyunu komple bitirirsin. Ondan sonrası da çok çok keyifli olur. Aynen öyle valla. Evet dostlar. Yani oyun tadından yenmez. yirmi altı dakika olmuş. Umarım sizin için bir şeyler e, söyleyebilmişimdir. Güzel bir e, oyuna ilk defa başlayacaklar ya da aklında soru işareti olanlar için güzel bir rehber videosu olmuştur. Vallahi güzel. Bu arada e, siber donanımla ilgili hiçbir şey konuşmadık. Bu siber donanımla ilgili de mesela implantları takıyorsun. Bu implantları da belli seviyelerin olacak. Siber kasaplardan yapıyorsun bunları da. Harita üzerinde hemen göstereyim ben dostlarıma. Bakın şurada siber kasap olayları var. Her siber kasaba gittiğin zaman farklı implantların var. O implantlarla birlikte oyunu daha rahat oynamanı sağlıyor. Mesela bacak kısmı şu an boş bizde. Zıplama yeteneği aldığın zaman herhangi bir yerden bir yere rahatça zıplayabiliyorsun. Ee, mesela kol kısımlarında ekstra kollardan bıçak çıkması, osu busu bilmem nesi. Bu implantlarda fena bir şey. Zaten olay da şu, onu da söyleyeyim son olarak. Eğer ki oyunu hiç oynamamış bir dostum varsa, bunu izlediyse, eğer ki oynamayı düşünüyorsa, elinde de oyun varsa, Netflix'teki animesi, bakın bunu hep söylüyorum. Netflix'te on bölümlük bir animesi var. O on bölümlük anime her bölüm yirmi beş dakika. on bölümü bitirdikten sonra bu oyunla ilgili çok şey öğrenmiş olacak ve çok da keyif alarak oynayacak. Animeyi de e, tavsiye ederim izlemenizi. O zaman ne diyorum? Dikkat edin kendinize. Son bir kez de şöyle bir güzelce hızlı aracımıza binelim. Değil mi Vi?
Allah. on numara beş yıldız. Bak. Hareketlere bak ya. Tamam mı? Bakın. Hastalık.
Twelve thousand were killed instantly by the blast, and thousands more later succumbed to acute radiation sickness.
Bununla ilgili videomu izlediniz. Bir önceki biliyorsunuz. Ve oyunda en çok sevdiğimiz olay da e, tabii yayıncı modu da var.
This tragic incident, which some ultimately attribute to Arasaka's wanton imperialist tendencies, has forever left a mark on our city's history.
Yayın yapmayanlar için full müzikli, yayın yapanlar için de telifli olanlar var. E, telifsiz pardon, telifsiz olanlar var. Buradaki çalanlar telifsiz. Bunlar benim için paha biçilemez. En azından e, yayında telifsiz müzikle birlikte rahat rahat oynuyorsun. Dostlar dikkat edin kendinize. Cyberpunk ve diyarlar arası notlar oynatma listesinde sadece Cyberpunk değil, e, olabildiğince oyunlarla alakalı gördüğüm kendimce notlarım olacak. Bu şekilde sizlere sunacağım. Desteğini esirgeme diyorum. Beğenini, yorumunu bekliyorum. Görüşmek üzere. Dikkat et kendine. Haydi bakalım. Tadından yenmez. Değil mi Vi? Ha? Değil mi Vi? Bak bak bak. Abi bu Bruce Wayne de ne zevkliymiş ya. Yani Batmobile diyoruz da aslında Bruce Wayne'in kişisel aracı. Ama adı üstünde Batmobile diyelim. Ne de olsa karanlık şövalye. Görüşmek üzere. Haydi bakalım. Parça da çok güzel.